Evet İbrahim Bey, bugün neredeyiz?
Evet, bugün gene Karlsruhe şehrinde Almanya'da bahçe kiralamasına ait bilgiler vereceğiz. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Karlsruhe şehrinden Nordstadt diye bir bölgesindeyiz şu an. Burada işte gördüğünüz gibi hem sağda hem solda küçük küçük böyle bahçeler yapılmış. İçinde küçük evler ve kubbeler yapılmış. Bu kubbelerde işte insan ihtiyaçlarını, su var içinde, ihtiyaçlarını gideriyor.
Ha, hobi bahçesi değil mi?
Hobi bahçesi diyerek burada aylık 120 euro ödüyorsun.
Aylık değil, yıllık mıydı?
Yıllık, evet, yıllık 120 euro, yani ayda 10 euro falan ödüyorsun bahçe için.
Aha. Evet.
Ve su ve elektriği ekstradan ödüyorsunuz. Burada tutup işte gelip burada işte domates, biber, her neyse siz burada ekip burada boş zamanlarınızı geçirebiliyorsunuz ailenizle birlikte.
Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Mesela buraya bak. Burada işte çeşit çeşit biberler, domatesler ekilmiş.
Ve biraz gezdirelim sizi çevreyi de. Şu şekilde sera gibi yapmışlar.
Burada sera gibi yapmışlar.
Aha. Böyle herkesin kendine ait bir alanları var. Böyle tellerle ayırmışlar. Aslında çok küçük de değil. Mükemmel. Şöyle çok güzel çit bahçeler, kapılar.
Evet, bir bahçe işte çocuklarla, aileyle gelip işte burada hem oynuyorlar hem ekimini yapıyorlar burada.
Aynen. Kuyu kazmış içine. Böyle birkaç sorduk. Boş yer de varmış aslında. Düşündüğünüzde çok mantıklı. Ayda 10 euroya 10 euroya denk geliyor. Şöyle bir bahçe kiralayabiliyorsunuz.
Çünkü çok mantıklı. Şehir içinde büyük binalarda iç içe yaşamak bazen insanın bu verdiği stresle şehrin bu yüksek sesinden kurtulmak için, kısaca bir istirahate ermek için buraya bir bahçe gibi bir yer gayet, evet, optimal yani.
Kaçış noktası yani. Ve şehrin ortasında arkadaşlar bu. Hani Karlsruhe şehrinin çok uzak bir yerinde değil, ortasına düşüyor. Bak gördüğünüz kurbağa.
Evet arkadaşlar, bugün gezintimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Karlsruhe şehrinden bir diğer videolarda görüşmek üzere. Bize abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.